Hoş geldiniz. Daha önce geçen hafta görüştüğümüz biri vardı. Cinlerle ya evliydi ya da cinlerle arkadaş olmuştu. Bu sebepten dolayı bu hafta buraya geldik. Bakalım nasıl göreceğiz onu. Bize buraya gelin, ben size irtibata geçerim. Sizin geldiğinizi anlarım ve ben sizi karşılarım demişti. Şimdi biz o bölgeye geldik. Bu ormanda o tarafı doğru gideceğiz. Bakalım bizi neler karşılayacak. Görecek mi, görmeyecek mi biz de bilmiyoruz. Şu an o tarafı doğru ilerleyelim. Bir gidelim bakalım. İnşallah görür diyelim. Arkadaşlar gideceğimiz yol bayağı uzakmış. Bizim yaptığımız hesaplamalar biraz daha kısa zannediyorduk. Bayağı yürüyeceğiz şimdi. Videoyu buradan keselim. Geldiğimiz yerde tekrar videoyu açalım. Çünkü 15-20 dakikalık belki yürüme mesafemiz olacak. Boş yere sizin de vaktinizi almış olmayalım. Şimdi sesler geliyor herhalde. Galiba yaklaştık. Çünkü evet, çalılıklardan sesler geliyor. Şimdi gidersek eğer sesleneceğiz. Bakalım, yani vereceği tepkiyi de bilmiyoruz aslında. Herhangi bir sert tepki de verebilir. Şimdi şöyle bir şey. Şu an ateş yanıyor. Galiba ateşin olduğu yerde, öyle bize demişti. Oraya doğru gideceğiz, sesleneceğiz. Bakalım nasıl bir tepki alacağız. Ona göre yavaşça gideceğiz. Abi kolay gelsin. Önce bizi kabul ettiğin için teşekkür ederiz. Buraya gelmemizin sebebi bir takım böyle bu paranormal olaylarla ilgili bir video çekiyoruz. Bunun içinde merak ettiğimiz konular var, merak ettiğimiz hususlar var. Hani hayat şartları, koşullar, nasıl bir yaşam tarzı. Bunun gibi böyle çok seni rahatsız etmeyecek derecede sorular soracağız. Zaten seni rahatsız edeceğin konularda bize ikaz edip durdurabilirsin. Dediğim gibi mesela çok ıssız bir yerdesin. Hani yaşam koşulun buraya çok uzak. Galiba köy tarafı biraz daha aşağıda. Burada bu ormanda nasıl yaşıyorsun? Nasıl bir hayat sürdürüyorsun? Peki bu ıssız yerde cinlerle arkadaşlık mı kuruyorsunuz, yoksa onlarla bir aile ilişkiniz mi başladı? Yoksa herhangi bir böyle sadece sen tek kalıp gelip sana görünüyorlar veyahut da senden arkadaş kurmak mı istiyorlar? Yani asıl amaçları ne veyahut da sen burada nasıl bir yaşam tarzının içindesin?
Öncelikle bizim burada mandıramız vardı. Hala da duruyor, dedemden kalma. Ondan sonra biz burada normal ailemizle mandıramızı işletiyorduk. Bir gün geceleyin böyle çocuk, zaten görüyorsunuz şu arka tarafımız dere yatağı. Arkamızda dere var.
Evet.
Arkamızda zaten dere var. Bizim zaten ahırı da gelirken görmüşsünüzdür aşağıda.
Bir şey gördük yerleşim.
İşte ahırın, şu an zaten ahır bayağı aşağıda kalıyor. Ben her akşam geliyorum mesela buraya. Burada oturuyorum. Akşamleyin bir gün gece saat 2-2.30 sıralarıydı. Köpekler havlamaya başladı. Havlamaya başlayınca uyandım ben böyle bebek ağlama sesi gibi sesler geliyordu. Ondan sonra dışarı çıkıp baktığımda ortalıkta kimseyi göremedim ilk başta. Kimse de zaten yoktu. Olmadığı için de sesler dereye doğru gidiyordu. Dereye doğru beni çekiyordu. Gece saat 2, normalde hayvanlarla uğraştığımız için gecemiz gündüzümüz hep dağlarda geçti bizim. Yaylalarda, ovalarda geçti. O yüzden de hani geceleyin hayvanları yaylalarda kaldığımız için bizim de öyle pek bir korkma alışkanlığımız yoktu. İşte dere çocuk ağladıkça dere yatağına doğru sanki gidiyordu böyle yürüyerek sanki. Hem ağlayıp hem gidiyordu. Ses benden uzaklaşıyordu gitgide.
Bu bebek miydi?
Bebek ağlama sesiydi. Bebek ağlama sesi gitgide benden uzaklaştıkça da ben de onu takip ettim. Takip ettikçe kendimi bir an derede buldum. Derede bulduğumda evde bayağı bir uzaklaşmıştım zaten. Fark etmedim. Hiç farkında bile olmadım. Uzaklaştıktan sonra da ondan sonra geriye bir an kendime geldim böyle. Kendime geldiğimde de zaten o anda korkmaya başladım. Çünkü beni şeye sürüklüyordu. Tuzağa doğru çekiyordular beni. Ondan sonra derede zaten akıntı var. Akıntıda girdaplar falan var. Derin olan yerler var. Zaten oraya birkaç tane hayvanımız düştü orada, telef oldu. Ondan sonra oradan çıktım geldim eve. Bu 2-3 gün ard arda böyle tekrarlandı. Tekrarlanınca ondan sonra korkmaya başladım ben. Tedirgin oldum. Kimseye de anlatamıyordum. Çünkü benden başka kimse duymuyordu sesleri.
Bir tek sen duyuyordun.
Bir tek ben duyuyordum. Benden başka kimse sesleri duymuyordu. Duymadığı için de ondan sonra yan delirdiğimi düşündüler işte ailemler. Deli olduğumu sandılar. Ama ben deli değilim yani. Millet beni deli sanıyor ama ben deli değilim. Biz onlarla mesela şöyle bir şeyimiz oldu işte dereden ben geldikten sonra birkaç gün bu böyle tekrarlandıktan sonra Yani millet benim deli olduğumu düşündü ama halbuki ben deli değilim. Gene de hani aklım yerinde. Millet benim delirdiğimi sanıyor. Ben böyle ondan sonra yavaş yavaş böyle hissetmeye başladım. Bunları böyle yanımda hissetmeye başladım. Ha, korktum mu? İlk başlarda çok korktum ama beni kendileri hiçbir zaman korkutmadılar. Beni hiçbir zaman kendileri korkutmadılar. Hani dostça bir şekilde yaklaştılar bana. Ondan sonra bir şey oldu aramızda, böyle bir arkadaşlık bağı gibi bağ oldu. Zaten onların istemediği zaman onlarla biz kesinlikle görüşemiyoruz, konuşamıyoruz. Onlar seni buluyor, sen onları bulamıyorsun zaten. Onlar istenildiği kişilere görünüyor, istenmediği kişilere görünmüyorlar. Görünmedikleri için de işte siz onları katiyen görmezsiniz. Onlar bizim gibi yemez içmezler.
Peki hiç onların yaşam tarzıyla bir şeyin oldu mu? Mesela ne diyeyim, bir tanıklığın oldu mu? Mesela ne yerler, ne içerler? Çünkü bu tür videolarda pek bunlardan böyle hiç bahsetmediler. Yani üç harfler ne yer, ne içer, nasıl bir giyinirler, nasıl bir tarzı vardır. Mesela biz insanoğlunun belirli bir tarzları vardır, belirli bir yemek kültürleri vardır. Onların da aynı bizimkisi gibi midir?
Onlar yemezler, içmezler işte ondan sonra benden sürekli ateş yakmamı isterler. Ondan sonra hani ben şunu da belirtmek istiyorum. Olası durumda bir yerlerde ateş yaktığınız zaman kesinlikle üzerine su dökmeyin. Ondan sonra evde balkonlarınızda, pencerelerinizde sıcak su sakın dökmeyin. Onlar bazen orada oluyor, üzerine geldiği zaman sizi çok fena bir şekilde rahatsız ederler. Kendileri mesela sayıca insanlardan çok üstünler. İnsanlardan daha kalabalık bir şeyi sahipler. Ondan sonra onlar da mesela bizim gibi mesela Müslüman olanları var, kafir olanları var. Onlar da bizim gibi böyle ayrı ayrı dinleri var. Bizim gibiler aynı. Doğarlar, büyürler. Zaten bunlar hadislerde de belirtilmiştir. O yüzden olası bir yerlerde olduğunuz zaman, ateş yaktığınız zaman kesinlikle ateşleri su dökmeyin. Mangal yaptığınız zaman, ondan sonra ya olası bir yerde kaldığınızda ateş yaktığınızda ateşiniz kendiliğinden sönsün. Çünkü ateşi çok severler, ateşin etrafına çok toplanırlar. O yüzden yani kesinlikle ateş yaktığınız zaman su dökmeyin. Ve bir de ben zaten gelirken görmüşsünüzdür. Bayağı yukarıdayım ben zaten. Aşağıda kalıyor bayağı bizim köy.
O yüzden de sürekli buraya gelir, burada ateş yakar, tek başıma oturduğumu sanıyorlar ama ben burada tek değilim. Ben burada tek değilim yani. Onlar da geliyor buraya. İşte yanımda oturuyorlar, görünüyorlar. Yani bunu şu anda da buradalar ama size asla zarar vermezler, sizi rahatsız etmezler. Ta ki siz onları rahatsız etmediğiniz sürece. Onlar zaten rahatsız olduğu zaman zaten sizi burada barındırmazlar. Burada duramazsınız siz. Sen çok soru sormaya başladın. Çok da fazla ileri gitmeye başladın. İstersen bu kadar merak etme. Yani siz çok, yani bu tür şeylerle çok soru sordukça mesela sizi bir daha buralara kabul edemem. Kesinlikle gelemezsiniz. Yani çok soru soruyorsun ve rahatsız da olmaya başladılar. Siz artık yavaş yavaş gitmeye başlasanız çok iyi edersiniz. Sizin için çok iyi olur aslında. Ha buradan aşağı doğru ahırın orada gidin, oraya aşağı. Oradan direkt zaten yola, caddeye, köye inersiniz. Köyün yoluna. Oradan devam eder gidersiniz. Siz yavaş yavaş kalkıp gidin bence. Sizden baya baya rahatsız olmaya başladılar. Bir daha sizi buraya kabul etmem benim elimde olan bir şey değil. Onlara, yani onlar istemediği sürece kimse buraya gelemez. Kimseyi de zaten buraya kabul edemem. Benim elimde olan bir şey değil. Siz kalkıp gidin. Gitmenizi istiyorlar. Siz kalkın bir an önce gidin en iyisi.
Biz kameramızı şimdi kaydımızı burada bitireceğiz. Kapatacağız. Kalkıp gideceğiz dediğimiz yerden. Umarım başka bir zaman tekrardan iletişim kurarız da tekrardan böyle bir daha farklı bir şey konuşarak ve görselleyerek daha iyi olur. Aslında amacımız buydu, o da olmadı. Sağlık olsun. Sizden bu konuları konuşmak da güzeldi. Böyle video çektirmek de güzeldi. Böyle video bize de çektirdiğiniz için teşekkür ederiz. Biz kapatalım ve artık kalkalım. Zaten saat de çok geç oldu. Nasıl önümüzü göreceğiz. Burayı kapatacağız ve çok yoğun bir şekilde ses geliyor. Bence videoyu kapatalım ve hemen buradan uzaklaşalım. Çünkü gerçekten de artık kayıttan sonra, kapattıktan sonra biz kendisiyle zar zor ikna ederek kendisini gösterdi.
Kendisiyle görüştük.
Ve bize belli bir müddet verdi. O dediği tarihte tekrar geleceğiz. Bir sefer kendi mandırasında bizi konuk edecek. Burada çünkü kendisi de söyledi. Bir şahitlik falan gösteremem dedi.
Karşı.
Bir ses geliyor.
Ne oldu?
Şuradan ses geliyor.
Arkamda bir şey vardı ya. Var ya öyle kötü oldum ki. Böyle sanki biri... Neyse. Çok kötü oldum ya. Ensemde hissettim lan ki böyle var ya. Ağaç normal mi bu kadar sallanması?
Rüzgardan mı acaba?
Ama bunlar neden bu kadar sallanmıyor ki? Aynı ağaç. Çok kötü oldum ya. Tüylerim diken diken oldu. Onu orada hissettim ya. Yani arkadaşlar kendisiyle görüştük. Bize belli bir tarih verdi ve biz o tarihte tekrar geleceğiz buraya. Kendi mandırasında görüşeceğiz.